Oha! Çüş! Sevgili dostlar, kardeşin dört yüz elli S R'ını kaçırıyorum. Ufak bir tur yapacağız. Onları da sizinle paylaşmak istedim. Hemen bir kontak yapalım abi. Çalıştıralım arkadaşı. Yani sesi muazzam yani hani ki. Evet. Yani müthiş. Ya S R'ı genel olarak beğeniyorum yani. Güzel motor. Eğlenceli motor. Tabi bayağıdır S R sürmediğim için bir kere mi ne sürdüm zaten. Bu da ikinci. Bir deneyimleyelim bakalım. Evet, kıvrak. Güzel bir makina. Havada biraz rüzgarlı ama bizim için önemli değil. <laughs> Evet. Küçük çocuklar abi ara gaz misali. Yaparız bir ara. Küçükken biz de öyleydik. Yani baktığın zaman biz de serdik yani. Çok iyisin. Sakin ol ama. Çok iyisin baby'si. Aklımızda dört yüz elli S R. Yani genel olarak böyle pürüzsüz bir e, hızlanması var makinenin ya. Çok aşırı bir rüzgar da var sevgili dostlar.
Oo. Yalnız bayağı rüzgar varmış ya. Bayağı bayağı. Oha. Çüş. Yani yapacak bir şey yok yani. Hani önümüze önümüze atlıyor ya. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Ya sanki var ya şu an yüz elli falan gidiyoruz da sanki yüz elli gitmiyormuşum gibi hissediyorum. Oturuş pozisyonundan herhalde yani. Hani ilk defa kullandığım için de olabilir. Yani naked bir motorda yüz elli ile gittiği zaman abi hayırlı işler yapıyor yani. Yalnız frenler çok iyi ya. Frenler çok iyi.
<laughs> dört yüz elli S R sevilen bir motosiklet oldu belli oluyor. Bir de Racing Amazing. Mesela C L X'e gez-, gezerken yüzümüze bakan yok. S R güzel makine ya. Beğeniyorum yani, sürüş falan anlamında da yorucu değil yani. Fazla konuşamadım. Ee, sevgili dostlar, sürüşü, sürüşe odaklandım yani, kendimi sürüşe verdim. Ondan dolayı en, e, güzel görüntüler çıkmıştır diye umuyorum. Egzoz sesi beni benden alıyor. <laughs> Yani normalde çevre yolundan geri dönecektim ama şehir içinde de bu alet nasıl onu merak ediyorum. Hani çok fazla trafik yok ama genel olarak nasıl onu merak ettiğim için şehir içine girme gereği hissettim. Yani tabii bozuk yollarda biraz süspansiyonun orta sertlikte olmasının verdiği bir durum var. Hani tak tak hissedebiliyorsun. Yani sorun teşkil eder mi? Bence etmez yani.
Yani kıvrak. Şehir içinde de kıvrak bir makine. Kullanılır mı? Kullanılır tabii ki. Niye kullanılmasın? Ceplerimiz duruyor mu? Duruyor. Buradan sola döneceğiz. Bugün de karne günü. Öğrencilerin karnesi veriliyor. Kırmızıda geçersen olacağı bu. Bir de sürücü kursusun yani. Evet sevgili dostlar, dört yüz elli S R'ı kaçırma serüvenimiz bu kadardı. Videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.